YouTube'a video yüklemekten korkuyor musunuz? Korkmayın. YouTube yolculuğunuza başlamanıza yardım etmek için buradayız. İlk olarak kameranızı veya telefonunuzu alın. Başlamak için pahalı, pahalı ekipmana ihtiyacınız yok. Tutkulu olduğunuz bir konu seçin. Oyun mu? Yemek mi? Kedinizle sohbet etmek mi? Her şey olur. Sonra, dikkat çekici bir kanal adı oluşturun. Akılda kalıcı ama yazımı kolay olsun. Şimdi, basit ama havalı bir logo tasarlayın. Unutmayın, ilk izlenim çok önemli. Çekim zamanı. Kendiniz olun, samimi olun. İzleyiciler doğallığı sever. Videonuzu iMovie veya DaVinci Resolve gibi ücretsiz programlarla düzenleyin. Eğlenceli müzikler ve efektler ekleyin. Son olarak yükle düğmesine basın ve videonuzu tüm dünyayla paylaşın. İzleyicilerinizle etkileşim kurun, yorumlara cevap verin ve en önemlisi eğlenin. YouTube başarınıza giden yol şimdi başlıyor.